Yeni bir dönemin şafağı, Bayraktar ve AESA radarının birleşimi. Bayraktar adı, yeni ve belirleyici bir hava savaşının eş anlamlısı haline geldi. Bu Türk yapımı İHA'lar, Libya'dan Ukrayna'ya kadar savaş alanlarını yeniden şekillendirdi. Etkileri dünya çapında paylaşılan sayısız videoda görüldü. Geleneksel büyük güçlerin ötesinde erişilebilir askeri yetenekte büyük değişim. Zaten zorlu bir platform, yeni bir evrimsel sıçramanın eşiğinde. Aktif elektronik taramalı dizi, AESA radarının entegrasyonu rolü ve stratejiyi yeniden tanımlıyor. Bu sadece bir yükseltme değil, konuşlandırıldıkları bölgelerin stratejik manzarasında dönüşüm. Askeri analistler ve diplomatlar için yakından izlenmesi gereken bir gelişme. Basit bir yükseltmeden fazlası, temel bir dönüşüm. Yıllarca optik sensörler baskındı. Güçlü kameralar, sınırlı durumsal farkındalık. AESA radarı bu denklemi değiştiriyor. Bulutların, karanlığın, parazitin içinden bakış. Çevredeki hava sahasının kapsamlı üç yüz altmış derecelik resmi. Gelişmiş savaş uçaklarına özgü dijital farkındalık artık bir İHA'da. Düşük maliyetli, uzun dayanıklılığa sahip bir İHA, milyonluk görevleri üstlenebilir. Gözcü, mini AWACS, diğer uçakların avcısı ve elektronik harp aracı. Gelişmiş hava yeteneğinin merkezsizleşmesi güç dengesini değiştirir. Bugün bu teknolojik uçurumda sorular teknik olduğu kadar doktrinel ve diplomatik. Kaputun altında AESA teknolojisinin görünmeyen gücü. AESA'yı devrimci yapan öz, zarif ve güçlü bir basitliktir. Mekanik radar tek verici ve hareketli antenle gökyüzünü tarar, yavaş, hantal ve kolay tespit edilir. AESA, yüzlerce hatta binlerce bağımsız alım gönderim modülünden oluşan sabit bir yüzeydir. Elektronik kontrol ile birden fazla ışın aynı anda ve anında yönlendirilir. Radar eş zamanlı tarar, hassas takip yapar ve elektronik karşı önlemler uygular. AESA ışınlarını mikrosaniyeler içinde yeniden hedefler, hiçbir mekanik sistem bu hıza yaklaşamaz. Hızlı veya gizli hedeflerin tespitten kaçması zorlaşır. Sürekli konum ve hız güncelleyen takip, güdüm için eşsiz veri sağlar. Fırlatılan mühimmat için daha yüksek başarılı önleme olasılığı. Enerjiyi frekanslara yayar, sinyali hızla değiştirir. Karıştırmaya dayanıklıdır, yakalanma olasılığı düşüktür. Düşman için bu sinyali yakalamak, gürültülü kalabalıkta fısıltıyı seçmek gibidir. Gelişmiş hayatta kalabilirlik, tartışmalı alanlarda daha özgür operasyon, kalıcı ve tehlikeli bir varlık. Eski sistemler hızla kör veya etkisiz hale gelirken hedef takibi sürer. Evet. Sonuç, hız, çoklu görev ve düşük iz, modern hava muharebesinde sıçrama. Platform için işlem gücü ve durumsal farkındalıkta kuantum sıçrama. Savaşta paradigma değişimi, tespit, takip, angajman.
Bayraktarın dayanıklılığı ve maliyet etkinliği, A E S A'nın duyusal gücüyle birleştiğinde yeni bir varlık sınıfı doğurur. Sadece yere bakmak yerine geniş bir hava sahası balonunu yönetir. Tehditleri erken tespit eder, kara, deniz ve havadaki dost unsurlara anlık veri akıtır. yirmi dört plus saat mini AWACS rolü, yüzlerce kilometre tarama. Büyük platformlardan küçük, hızlı ve düşük görünürlüklü hedeflere kadar tespit. Sürekli gözetim düşman devrilerini, gelen füzeleri ve dronları işaretler. A E S A aynı anda düzinelerce hedefi takip eder. Veri bir noktadan fazlasıdır. İrtifa, hız, yön, ateş kontrol kalitesinde hassas takip. Uzun menzilli A A M'leri yönlendirebilir, drone artık avcı rolüne geçer. Çoklu görev, hava-hava angajmanı ardından yer hedefi angajmanı. Operatör düşman varlıklarını gerçek zamanlı görür, izler ve ne zaman, nasıl angaje olacağına karar verir. Tek platformda tespit, takip, angajman, modern hava muharebesinde maliyet fayda paradigması değişiyor. Karşı karşıya olduğumuz değişim bu. Ağ merkezli harekatta drone filosu kalıcı ve uygun maliyetli farkındalık sağlar. Tespitten angajmana dramatik kısalan döngü karar üstünlüğü yaratır. Paradigma değişimi üç kelimede: tespit, takip, angajman. A E S A donanımlı bayraktarların gelişi, komşuların güvenlik hesabını derinden değiştirir. İlk etki, stratejik belirsizliğin azalması, sınır ve hava sahası kalıcı gözetim altında. Sürekli kalış, komşunun hareketlerini daha görünür kılar. Birlik rotasyonları, deniz devriyeleri, eğitim sortileri ayrıntılı izlenir. Erken uyarı sağlarken istismar edilebilir zayıflıkları da açığa çıkarır. Komşular için operasyonel güvenlik riske girer, karşı önlem yatırımları şart olur. Gizleme, aldatma ve E W kabiliyetlerine yatırım kaçınılmazdır. Psikolojik ve politik etkiler büyür. Düşük seviyeli saldırganlık algısı tetikleyebilir. Tepki: hava savunmaları, İHA A E S A programları, ittifak arayışları, bir silahlanma yarışı. Stratejik istikrar kırılganlaşır, modernleşme hızlanır, riskler artar. Gelişmiş istihbarat diplomaside koz olur, ittifakları güçlendirir, yeni ortaklıklar doğurur. Ancak savunma gözetimi ile müdahaleci casusluk arasındaki ince çizgi sürtüşme yaratır. Gelişmiş drone operasyonları için açık kurallar eksikliği acil gündem olur. Üretim ve ihracat gelir ve prestij getirir. Yüksek vasıflı işler ve R G A'yı tetikler. Bölgesel savunma bütçeleri artar, sivil kalemler baskı görür. Çatışmadan işbirliğe, şeffaflık, diyalog ve açık normlarla istikrar üretmek mümkün.